Bölüm testi sayfa yüz yetmiş bir, test iki, soru dokuz. bir. Kilikyalılar. iki. Vilayeti Şarkiye Müdafaa Hukuk. üç. Hürriyet ve İtilaf. Yukarıdaki cemiyetlerden hangileri Ermenilere karşı mücadele vermemiştir? Arkadaşlar birinci öncülde verilen Kilikyalılar Adana ve çevresinde kurulmuştur. Ermeni ve Fransız faaliyetlerine karşı mücadele vermiştir bu bölgede. İkinci öncülde verilen Vilayeti Şarkiye Müdafaa Hukuk Cemiyeti ya da diğer bir ismiyle Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak da biliyoruz bu cemiyeti. Bu cemiyette doğudaki Ermeni faaliyetlerine karşı mücadele etmiş, hatta Erzurum Kongresi'nin toplanmasında da etkilidir. Hürriyet ve İtilaf ise üçüncü öncülde verilen milli mücadele karşıtı bir cemiyettir. İstanbul hükümeti tarafından da desteklenmiştir. Bu Ermenilere karşı herhangi bir mücadele vermemiştir. Bu yüzden sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği yalnız üçtür.